Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Şimdi hızlıca hazırlanmam gerekiyor ve banyoya girmeden şu klasik maskemi yapacağım. Hızlıca. Bugün akşam kuzenlerimle birlikte dışarı çıkacağız. Bir yerlerde oturacağız. Böyle bir şeyler içeceğiz. Biraz eğlenelim dedik aslında. Bayağıdır da böyle bir planımız vardı. Hiç hayata geçiremiyorduk zaten. İşte bu yazın gelmesiyle nişanlar, düğünler derken öyle anca görüşebildik. Şöyle. Bu arada cildiyeye gittim arkadaşlar. Bu çene bölgesindeki sivilcelerimde artış vardı biraz onunla ilgili. Bu maske kullanımından dolayı çok fazla böyle şikayetler alıyormuş aslında. Doktor hanım da öyle söyledi. O yüzden bana bir şeyler yazdı böyle ilaç, maske. Onları da aldıktan sonra sizinle paylaşırım. Alacaktım aslında ama unuttum. Ben bu maskeyi zaten daha önce size göstermiştim. Avon'dan aldım, belirtmiştim. Böyle daha çok çene bölgeme, burun bölgeme, daha böyle gözeneklerin dolu olduğu yerlere uyguluyorum. Bir 10 dakika, 15 dakika bekleyip duşa gireceğim. Sonra görüşürüz. Şimdi gelelim kombin yapmaya. Aklımda bir şey vardı aslında. Şöyle göstereyim size de hemen. Şu siyah bluzumu giymek istiyordum. Bu böyle transparan bir şey. Çok severek almıştım bunu. Bunu içine bir bralet giyerek kombinleyeceğim. Altına da siyah bir pantolon giyeyim diye düşündüm. Onu da hemen size göstereceğim. Şurada evet bu siyah bir mamjinim var. Artık bol geldiğini düşünüyorum. Bayağı kilo verdim ama artık kemerle falan bir şekilde olduracağım. İçine de hatta şu braleti giyeceğim. Bunu da Penti'den çok severek almıştım. Böyle şimdi hemen giyiniyorum. Makyajıma sonra geçeceğim.
Makyajımın bir kısmı bitmiş. Sadece ruj kaldı. Şimdi saçlarıma geçeceğim. Maşa yapmayı düşünüyorum ve yine böyle yukarıdan toplarım diyorum. Hemen maşamı takıyorum fişe. Makyajım güzel oldu ya arkadaşlar bence. Nasıl? Kıyafetimi de şöyle göstereyim. Mamjin tam oldu bu arada. Bol olur diyordum ama çok hafif bir bolluk var. Sıkıntı yok. Üzerime de böyle bir şey giydim, transparan. Şimdi saçımı yapacağım. Sonra çıkıyoruz. Ben böyle sallamasyon makyajlar yapıyorum. Yani mesela allık sürüyorum ya, kalanı böyle gözlerime falan geçiyorum. Siz de öyle yapın bence. Sallamasyon güzel oluyor yani. Şimdi hızlıca saçlarımı yapmak istiyorum. Bu arada bakmayın. Böyle dedim ya, saat 6. Yarım saatim var daha. Çok iyi yetiştim. Arkadaşlar bazen yazıyorsunuz ya saçların çok güzel, benim hayalim falan diye, bakın. Uğraşıyorum. Yani giyinmem, makyajım falan toplamda saçımı yapmam aynı süre. Gerçekten yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Tam diyorum aa bitti tamam. Bir yerden saç fırlıyor yani. Valla düğünden sonra falan böyle bir küt kestireceğim galiba. Seneye. Ve son 10 dakikam falan kaldı evden çıkmak için. Artık toplu toplu alıyorum. Şöyle fazla fazla sarıyorum. Ana maşa kapandı. Maşa gitti. <laughs> Maşa bile dayanamadı. Hah, yeşil ışık yanıyor.
Vallahi temiz saça zor biraz biliyorsunuz maşa yapmak. Saçlarım bitti arkadaşlar. Sonunda bitti yani. Şimdi bir takı takacağım. Yansım yerine tek taşımı takayım dedim. Ben ikisini aynı anda takmayı sevmiyorum. O yüzden bugün böyle tek taşı takayım, daha şık olur dedim akşam için. O yüzden şöyle oldum. Şimdi çıkmadan son bir şu spreyi sıkıyorum. Rimelinizi sürdükten sonra hemen sıkmayın bunu. Sonra sıkın. Rimel akabiliyor. Rolon sürelim. Ve parfüm sıkalım. Çanta olarak da bunu takacağım. Böyleyiz. Şimdi ben evden çıktım, metroya doğru yürüyorum. Ay boğazlı kazak gibi oldu böyle yapınca. Özlem de geliyormuş. Öyle metroda buluşacağız. Gidiyoruz. Metrodayız. Şimdi Murat abiyle buluştuk.
Vlog.
Zeynel abi kaldı. Onun yanına gideceğiz. Neyse kapatayım ben.
Ama geçmemiz lazım.
Murat abi el sallasana.
Bir hello de, bir merhaba de.
Ailemizin yazılımcısı. Doğru mu söyledi? Yazılımcı.
Takım lideri.
Takım lideri, pardon. Instagram'ını buraya bırakıyorum. <laughs> Güzel kızlar ama sadece eklesin lütfen. Murat abiyi çekelim. Şimdi Zeynel abi de geldi.
Merhaba, ben de geldim. Ben hep buradaydım zaten abi.
<laughs> Ne?
Instagram adresimi herkesle paylaşamıyorum ama sizinle paylaşacağım. Zeynel İlket. Evet, gerisi.
<laughs>
Ben de bilmiyorum ki, Instagram kullanmıyorum ben.
Zeynel iyi. Ya işte bakın, evlenilecek erkek. Instagram kullanmıyor çok.
<laughs> Kullanacağız, Zeynel İlke ekleyin.
Zeynel İlk ekleyin. Şimdi bir yerlere bakıyoruz. Bir yerlere oturacağız inşallah. Yine açarım.
Şu an bütün doğallığımla çıktı. Bizim burada olmamızı sağlayan Gamze'ye teşekkür ediyoruz.
Alkış buraya koyacağım.
Kitleler alkışlıyor.
Öyle. Ben biraz böyle her anınızı çekiyorum, kusura bakmayın. Ha.
Gamze Bal.
Bugünü vlogladığım için
Zeynel Bey.
kuzen gecesi yapıyoruz.
Bugün buradaysak Gamze'nin sayesinde buradayız.
Albert.
Ben olmasam
Bir araya gelemeyecektik. Bu bir gerçek.
Biz zaten buluşacaktık. Gamze araya girdi. Planımızı bozdu, biz de bir şey diyemedik.
Biz Gamze'ye haber vermemiştik normalde ama o bize söyleyince mecbur kaldık.
Bir şey diyemedik. Bir şey diyemedik. Ne yapalım?
canınız sağ olsun be.
Yalanla Murat gibi olur.
<laughs> Vallahi böyle sokakta bir yere oturduk.
Beni en üste koy.
Çok keyifli, gayet güzel. Sohbet ediyoruz.
Gamze'yi ortaya al.
Bildiğin yazısının
Müzik var. Müzik olan yerlerde çok açamıyorum telif yediğim için.
ama uzunluğu böyle.
Bir de maç var, o biraz rahatsız
En üste al beni.
Maçı hiç
etti bizi ama.
Senin ağzını burnunu dağıtırım bak.
izlemiyoruz ama. Bakmıyorum bile.
Önemli değil. Beşiktaş'ın maçı. Ay Beşiktaşlar vardı, şimdi abonelikten çıkarlar. Yok yok Beşiktaş.
Kızım taşısan onu yukarı.
Nasıl?
Burada da diğer kuzenlerim var. Özlem ve Murat abim. Fotoğraf seçmeye çalışıyorlar.
Yo, etikette beyefendi diyor ki <laughs> etiket yapıyorum, beni en üstte, hani yazı en üstte olsun diyor. Neden?
Ben öyle bir şey der miyim?
Neden?
Çünkü
Dedi. Deli diyorlarmış benim halime.
yine vlog mu yapıyor?
Arkadaşlar geldiğimizden beri fotoğraf çekiyoruz. Bakın.
Evet yeter ya, bir eğlenemedik.
Bakın şunlara.
İsyan ediyorum.
Bakın. Bakın telefon ellerinden düşmedi.
Aa! <laughs>
Evet. Sadece biz muhabbet ediyoruz ya.
Ya şu an bu akşam bu masayı çeviren
Üstüne iyilik sağlık. Bizi var ya, nasıl
Biziz.
biz olduk.
Biziz.
ediyorlar?
Bir de oradan çeksene Murat, oradan da gör.
Hadi çek bakalım.
Dur
Dur dur bir dakika, buldum. Sen buz al, bir dakika.
Dur bir dakika, dur bir dakika dur.
Sen buz al, ben de ekmeği. Sen buz al. Al al.
Evet ya, aynen.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar bu nasıl bir poz ya?
Gerizekalılar.
Bir dakika.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Daha iyi oldu.
Tamam.
5 biradan sonra ben.
Devam et, devam Murat.
Evet, Özlem şimdi istek yapıyor. Ağır bir istek yapıyor. Yıldız Tilbe.
Ağır.
Delikanlım yapıyor.
Dur ayol.
Özlem bu şarkı senden kime gitti?
Kalbim duraksın.
Bıraksın.
Oh.
Kimsesiz.
Oh.
Kimsesiz bir şarkı. Altına şey yazayım mı? Özlem. Tamam ayol.
Bakayım.
Almadı bende gururdan eser. Ya bir istek yapmıştık, onu çalmasını bekliyoruz ama
O yakası bari açık olan.
abi bizim isteğimizi nasıl çalmaz? Ya şimdi ayyaş muhabbeti nasıl çalmaz?
Ama duyulmuyor.
O istek çalınacak.
Duyulmuyor. Çalınmazsa.
Sakin ol şampiyon.
Alıma aşk vurur insana bu kadar delikanlı.
Zeynel Bey. Zeynel Bey.
Özlem bir saniye bekler misin?
Bir dakika dur. Derim varken bir sus, abin yanında dur.
Burada abi konuşuyor bir saniye.
Konuş abicim. Buyur abicim.
Biz bugün buradaysak Gamze'nin sayesinde buradayız.
Şak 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 şak.
Gamze dedi ki Zeynel abi bugün müsait misin? Biz tabii ki evet dedik.
Tabii ki evet dedik.
Biz Gamze için her zaman müsaitiz.
Ben ne dedim?
Date'im olmazsa gelir.
Evet dedim.
<laughs>
Onu karıştırma kızım o.
Sanki aşk yola gelince acı ve
Ben mesela.
Bu vlog burada biter ve biz çeker gideriz.
Gideriz.
Arkadaşlar böyle kuzenlerimle çok güzel bir gün oldu. Yani çok güzel bir akşam oldu. Telif yiyoruz.
Oğlum ey. Her şeyi anladım da.
Telif yiyoruz da.
Arkadaşlar biz artık vlogu kapatıyoruz. Böyle bugün sizlerle vloglamak istedim. Dışarıda güzel bir gün oldu. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Murat Bey sağ olun.
Hoşça kalın. El sallayın. Bay bay.